Alec Baldwin'in efendim 2017 yılında attığı bir tweet şu anda sosyal medyanın gündeminde. Onu arkadaşlar ekrana getirecek. Şöyle diyor Müge: yanlışlıkla birini öldürmenin nasıl hissettirdiğini merak ediyorum.
Ha.
2017 yılında attığı tweet. Yanlışlıkla birini öldürmenin nasıl hissettirdiğini merak ediyorum.
Korkunç bir şey.
İnanılmaz.
Peki.
Gerçekten korkunç.
Peki hem bu tweet'i hem Amerikan medyasında, haberlerde, gazetelerde, televizyon ve kanallarda neler oluyoruz sorabileceğimiz, daha önce Alec Baldwin'le birçok kez röportaj yapmış olan Los Angeles'ta Barbaros Tapan'a bir bağlanalım, bir de ona soralım bakalım.
Çok hakim. Evet, Barbaros'a soralım, ondan detayları alalım. O da Hollywood yıldızlarıyla yaptığı röportajlarla dikkat çeken bir isim.
Evet, sen de bir ara benden düşüyor.
Hemen buradan arıyoruz tekrardan. Bakalım, bekliyordu aramamızı. O yüzden sesi direkt dışarıya verdim. Barbaros merhaba.
Merhaba.
Bize bir olup biteni anlatır mısın? Sen orada olduğu için orada olduğun için her şeye daha hakimsin.
Vallahi tabii çok üzücü bir haber aldık bugün. Gündemin tam kalbine oturdu. Bugün herkes bunu konuşuyor. Bir anda bütün haber kanalları olsun, sosyal medyada başta olmak üzere. Ne yazık ki bugün sette Alec Baldwin sahne sırasında kaza ile elindeki silahın ateş almasıyla filmin 42 yaşındaki sinematograförü Halyna Hutchins'in ölümüne ve filmin yönetmeniyle 48 yaşındaki Joel Souza'nın da ağır yaralanmasına sebep oldu. Olay bugün gerçekleşti, yani Perşembe günü hala burada. New Mexico'da bulunan Bonanza Creek çiftliğinde meydana geldi. Şerif Departmanı'nın açıklamasına göre Alec Baldwin ve görgü tanıklarının tutuksuz sorgulanması hala devam ediyor. Yani bir tutuklanma, bir işte kefaletle serbest bırakılma diye bir söz konusu yok. Çünkü burada şöyle bir durum var. Bu setlerde kullanılan silahların çoğu bu tip sahnelerde gerçek silahlar. Bunların içine kuru sıkı mermi koyuyorlar. Bir de bunların koordinatörleri var. Bu silahlı işte sahneler için, içinde ateş olan sahneler için, patlama sahneleri için sorumlu kimseler var. Ve ayrıca bütün buradaki sektör sendikalı olduğu için bu tip hususlarda güvenliğe de çok şiddetli şekilde çalışanların sağlığına, güvenliğine çok dikkat edilir Amerika'da. Bunun için de bugün tabii bu talihsiz olay oldu. Daha önce de en son 1993'te olmuştu. Bu Bruce Lee'nin oğlu Brandon Lee'nin başına gelmişti. Yine aynı şekilde o da hayatını kaybetmişti sette.
Tabii şu an tam bir açıklama yapılmadı henüz. Nasıl oldu? O anda Alec Baldwin'in silahı tuttuğu açıda karşısında tam kimler vardı? Bir yerden mi kurşun sekti? O insanlara gitti. Kaç kere silahı sıktı? Bunlar hala soru işareti. Bunlar hala bilinmiyor. Ben de takip ediyorum sosyal medyadan. Ama tabii çok üzücü bir durum. Keşke olmasaydı, yaşanmasaydı. Sonuçta yani genç insanlar bunlar.
Evet.
Özellikle Halyna Hutchins'in de kariyerinde çok hızlı bir çıkış yakalamış bir sinematografırdı. Tabii üzüldük biz de sektörün içinde olan insanlar olarak.
Evet,
Ondan da biraz bahsedebiliriz aslında. Halina'dan, Halyna Hutchinson'dan.
Evet, dediğim gibi 2018'de Hollywood Reporter'ın röportajında yıldızı parlayan sinematograflar arasında gösteriliyordu kendisi. Ukrayna asıllı. Hatta Sovyet ordusunda da eğitim almış, gazetecilik konusunda da kendisini çok iyi geliştirmiş bir altyapısı olan bir insandı. Tabii Amerika'ya gelmesiyle Hollywood'daki basamakları hızlı hızlı çıkmaya başarmış ve genç yaşında da önemli işlerde rol almış bir kişiydi. Ama bugün işte talihsiz bir şekilde hayatını kaybetti. Yani hepimiz çok üzgünüz bu konuda. Ayrıca yani
Bu da şu anda
Ekranda şu anda
yönetmenin de durumu kritik yani.
ekranda son görüntüleri, Halyna Hutchins'in son görüntülerini görüyorsunuz sevgili izleyiciler.
Onun da
Sette çekimden, yani ölmeden önce kısa bir süre önce sette kaydettiği görüntüleri izliyorsunuz. Peki Barbaros, şunu soralım. Daha önce Alec Baldwin'in 2017'de attığı bir tweet tekrar gündeme geldi. Sen de onunla röportaj yapan bir gazeteci olarak şöyle bir tweet atmış. Yanlışlıkla birini öldürmenin nasıl hissettirdiğini merak ediyorum.
evet, tam yani hakim değilim ben o konudaki tweetine. Ben onunla röportajım The Boss Baby filminle alakalıydı. Tabii o filmin konusu falan her şey çok farklıydı. Alec Baldwin çok değerli bir aktördür. Hollywood camiasında çok bilgili, çok duayen bir isimdir. Benim de yani röportaj dışında da özel olarak da görüşme fırsatım olduğu insanlardan birisidir. Ben onun adına da çok üzgünüm. Yani tanısanız gerçekten çok iyi niyetli, dünyayı çok iyi bilen bir insan. Çocuklarını çok seven, zaten biliyorsunuz yaklaşık 6 tane 7 tane çocuğu var yanlış hatırlamıyorsam.
Çocuğu var, evet.
Evet, yani hayat dolu bir insan.
Bence kendisi şu an yani müthiş derecede o da çok üzgündür. Bilmiyorum bu büyük olayın altından nasıl kalkacak. Kolay işler değil bunlar.
Evet.
Psikolojik olarak da altından kalkması.
Peki kulislerde ne konuşuluyor? Amerikan basında ne yazıyorlar? Yani buradan bir tutuklama çıkar mı?
Vallahi şu an çok yeni olduğu için henüz tam böyle ne olduğunu ne bittiğini kimse bilmiyor.
Herkes olayın şokunda.
Yani elinde bakın şu da var. Şimdi elinde bilmiyoruz, elinde silah mı vardı yoksa rol gereği tüfek boyutunda daha büyük kapsamlı bir başka bir silah mı vardı bilmiyoruz. Yani bunun detaylar şu an açıklanmadı. Biz de bu açıklamaları öğrendikçe daha net bilgi edineceğiz. Şu an bütün özellikle sosyal medyadaki sayfalarda, Amerika'nın lokal basınındaki yerlerde hemen hemen aynı haberler dönüyor.
Evet, bir açıklama yapılacaktır kısa sürede.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için.
Barbaros, teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Yeni gelişme olursa bize yazar mısın?
Hoşçakalın.
Mesaj atar mısın bize? Yeni gelişmeler olursa.
Tabii atarım.
Teşekkür ediyoruz.
Oldu. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Hoşçakalın. Bay bay.
42 yaşındaki Halyna Hutchins'ın sette ölmeden kısa bir süre önce kaydettiği görüntüler sevgili izleyiciler şu an ekranımızda. 42 yaşında Amerika'ya geldikten sonra Hollywood'da yeteneğiyle, bilgisiyle, donanımıyla hızla yükselen isimlerden bir tanesi olarak geçiyordu Halyna Hutchins. Seyirciler de yazıyor, kuru sıkı mermide çekirdek yoktur. Az önce söylediğiniz gibi o işte başka bir iş olabilir diye.
Başka bir iş var diyorlar.
Evet, daha önce yayına girmeden önce de çeşitli setlerden iki yönetmen ve bir yönetmen yardımcısı arkadaşımızla da konuştuk. Kuru sıkıda böyle bir şey söz konusu olmaz diyorlar ama bir açıklama yapıldığında size aktaracağız.
Detaylar geldikçe sizlere aktaracağız.